Evet, Taylor seri açılımından devam edelim. İkinci olarak geometrik seriyi verelim. Geometrik seri hepimizin çok iyi bildiği bir seri. Geometrik serinin seri açılımı x üzeri n şeklindeki bir bölü bir eksi x n eşittir sıfırdan sonsuza. Tabi bu serinin yakınsak olması için x'lerin mutlak değerce e, birden küçük olması gerekiyor. Aksi takdirde seri yakınsak değildir. Şimdi bunu zaten biliyoruz. Oldu ki mesela unuttun. Dediğimiz gibi bir fonksiyonun Taylor seri açılımı bu şu anda Maclaurin oluyor. Niye? Sıfır noktasında açmış oluyorsun. Dedik n'inci türevi lazım. Türevini aldın. Eksi bir geldi. bir eksi x kuvveti azaldı. Eksi iki çarpı içinin türevinden eksi bir geldi. Bu durumda senin fonksiyonun demek ki artıya dönüşüyor diyorsun. bir çarpı bir eksi x üzeri eksi iki. Bir daha türevi alsan ikinci türevi aldığında bir çarpı kuvvet olan iki gelecek. bir eksi x üzeri eksi üç. İçinin türevi eksi geleceği için almadık. İşte burada dikkatini şu çekiyor. Burası iki faktöriyeldir. Kuvvet neyse faktöriyel geliyor. Demek ki senin f'in n'inci türevinin n faktöriyel bölü bir eksi x üzeri n artı bir olduğunu görüyorsun. Böylece fonksiyonun n'inci türevinden bahsetmiş oluyoruz. He, A n katsayı neydi? F'in n'inci türevinin hangi noktada açıyorsan sıfırda açıyoruz Maclaurin açılımı bölü n faktöriyeldi. E, bu da eşittir bizim n faktöriyel bölü bir oluyor. N faktöriyel bölü n faktöriyel. Demek ki serinin bütün terimlerinin katsayısı birdir. Ve gerçekten bak o bir şu bir işte. Yazmadığımız, yazmadığımız olarak varsaydığımız birdir. Evet. Şimdi buradan e, geometrik seriyi bu şekilde elde ederiz. Sonra geometrik seri yardımıyla e, bulacağımız birkaç serimiz daha var. Bunlar üç diyelim. bir bölü bir artı x serimiz. Şimdi bu e üzeri x'te yaptığımız tekniği, neticede bu bir fonksiyon. Biz neyi biliyorduk? bir bölü e, bir eksi x'in x üzeri n olduğunu biliyoruz. Hangi x'ler boyunca? X'ler mutlak değerce birden küçük olduğu müddetçe. Buradaki x yerine eksi x yazdığımı düşüneyim. O zaman burada da eksi x yazarım. O zaman burada da eksi x yazarım. Fonksiyon mantığı.
Bunu yazdık. Eksi bir üzeri n x üzeri n gelir. Mutlak değerce x'ler birden küçüktür. Artı olursa dediğimiz gibi e, bu şekilde dört bir bölü bir artı x kare serisine baktığımızda bu da yukarıdaki açılımda n yerine x yerine x kare yazmak demektir. Eksi bir üzeri n x üzeri iki n olur. Mutlak değer küçük bir hala korunur. Neden? Karesini birinde yine karekökünü alsak aynı ifade gelir. Bunlar önemli serilerin. Sonra beş bildiğimiz sinüs fonksiyonu ipucu olarak şöyle vereyim. Sinüs fonksiyonu tek fonksiyondur. Sinüs fonksiyonu tek fonksiyonsa buradaki kuvvetler hepsi tek olacak. Tekleri de biz iki n artı bir ile ifade ediyoruz. E, alttaki faktöriyel de tekleri barındıracağı için iki n artı bir faktöriyel olacak. Kosinüsün türevinden dolayı bir eksi bir artı geldiğinden eksi bir üzeri n olur. Her x eleman r için bu açılım geçerlidir. E, görelim dersen şöyle yapalım. Zaten trigonometrik fonksiyonların türevlerinin dörtte bir tekrarlandığını biliyoruz. Birinci türevi aldın. Kosinüs x. İkinci türevi aldın. Eksi sinüs x. Üçüncü türevi aldın. Eksi cos x. Dördüncü türev fx ile eşit. Bak buradan şunu görüyorsun. sıfır ve ikiye bakalım. F sıfır yazdığında sin sıfırdan sıfır. F ikide de sıfır yazdığında sıfır. Yani A N katsayılarına bakarsan şöyle bir şey görürsün. Eğer n'ler çiftse senin her bir katsayın sıfırdır. Yani çift terim bulunduramaz. Eğer n'ler tekse n faktöriyeldi. iki k artı bir faktöriyel geldi. Buraya bakıyorum. F'in birinci türevinde cos sıfır bir iken burada cos sıfır bir ama üçüncü türevin eksi bir. Demek ki bir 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 eksi bir geliyor. Bu da eksi bir üzeri k. Çünkü k'ya bir, e, sıfır yaz artı olur. Birinci türeve karşılık gelir. bir yaz üç olur. Üçüncü türeve karşılık gelir. Bundan dolayı bak tek kuvvetleri barındırır. E, o zaman kosinüs ne olacaktır? Kosinüs O da çift fonksiyondu. Bu da çift kuvvetleri barındırır. Her x eleman R için geçerlidir. Evet, e, bir sonraki videoda bu altı tane e, açılımı nasıl kullanacağız? Hangi fonksiyon türlerinin açılımında bunlar nasıl işimize yarar? Bunlardan e, bahsedeceğim. Görüşmek dileğiyle.